Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aqsâ. إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Sanki Nahl suresinin son ayetleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o Şebu Talip'teki boykot ona maruz kalıyor. Hocamızın ifade ettiği bir buçuk iki sene zannediyorum daha fazla yani. Çünkü o boykotun sona ermesi sekizinci sene oluyor. Dolayısıyla da o Miraç yolculuğu belki ondan biraz sonra Ebu Talib'in vefatını müteakip, Hatice validemizin vefatını müteakip. Yani iki önemli dayanağı ve desteği de elinden alınıyor. Gerçi onun Cenab-ı Hakk'a teveccühü tamdır. Destekleri elinden alma suretiyle o mevzuda tamamen ona teveccüh etmesi, öyle bir konsantrasyon, onun o türlü şeylere ihtiyacı yok. Fakat zahiri esbab açısından biri içte, evde, hane-i saadetlerinde, diğeri de dışta adeta gelecek bütün tehlikeleri göğüslüyordu. Şimdi böyle bir hadisede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok ciddi bir imtihan geçirmişti. Evet, belki araya o türlü şeyleri sokmak Kur'an'ın mealiyle alakalı saygısızlık olur araya girmek. Günümüzde bazı Müslümanların maruz kaldıkları şeyler gibi. Aynen bir Şebu Ebu Talip boykotu gibi bir şey. Yani bir taraftan o boykotunun sona ermesi ve hala o yaraların, haşa onda öyle bir travma olmamıştır ama fakat Beni Haşim'de olmuştur öyle bir travma.
Fakat Ayşe, Hatice validemiz de Ebu Talib'i kaybetmesi mevzu, onun için onda bizde olduğu ölçüde olmasa bile bir inkisar vesilesi olabilir. İşte tam, tam böyle bir durumda Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri o gitti, bu gitti, şu oldu, bu oldu ama senin için ben varım demek suretiyle bir gece yolculuğunda vücudu necmi nuranisiyle, vücudu necmi hakanisiyle onu huzur-u kibriyasını aldı. Bir bastı zamanla ondan evvel gelenlerin ermediği devletlere erdi, erdirdi, görmediklerini gördürdü ve böylece bir yönüyle yani şu türlü şeylere maruz kaldın, şu türlü kayıpların oldu ama fakat şimdi Cenab-ı Hakk'ın etaya ve bahayası onları unutturacak kadar çok önemliydi diye böyle bir miraçla teşrif buyurdu. Tabi bu aynı zamanda bizi de alakadar eden bir yanı var yani. O güne kadar Fütuhat-ı Mekke'de ifade edildiği gibi ibadetler Mekki'ydi. Objektif değildi denebilir yani. Fakat Medine-i Münevvere'de esas namazda, oruçta, haçta vesairede bunlar belli kriterlerle ortaya kondu, objektif, yaşanır hale getirildi. İstedikleri kadar namaz kılıyorlardı, belki oruç tutuyorlardı. Müzzemmil, Müddessir surelerinde ve İkra suresinde esasen nazarları nasıl Cenab-ı Hakk'a tevcihi ifade ediliyor. Ve aynı zamanda Miraç'ta müminlere de işte objektif olan esas günde beş vakit namaz elli vakta tekabül eder mahiyette. Sıdk ile eda edilince Süleyman Çelebi ifadesiyle elli vaktin ecrini hakkın ata edeceği, vereceği, aynı zamanda öyle bir paye, öyle bir mazhariyette, öyle bir mazhariyetle de ümmetiyle alakalı geriye döndü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bir taraftan o teşrif, tebcil, takdir edildi. Bir diğer taraftan da ümmetin tebcili, takdiri, aynı zamanda tebşiri için beş vakit namazla, miraçla, namazı öyle bil ki o müminin miracıdır diyor İmam Rabbani. Namaz kulun, evet, müminin miracıdır. Sefine-i dini namaz yürütür, cümle ibadetin namaz piridir. Namazsız, niyazsız İslam olur mu der Alvar İmamı.
Kılmayanlara hayvan demek saygısızlıktır. Ama kılma meselesine gelince beynel abdi vel küfri es-salah veya terküs salah hadis-i şerifiyle ifade edilen bir paye ile payelendirmiş çok özel bir ibadettir namaz. Ümmeti için de öyle bir şeyle döndü. Şimdi o surenin sonunda Nahl suresinde vasbir ve ma sabruke illa billah deniyor. Ve la tahsen aleyhim, onlara karşı tasalanma ve aynı zamanda gönül darlığına da kendini salma onların komploları ve hilelerinden dolayı akla hayale gelmediği şeyler, türlü türlü şeyler düşünüyorlardı. Nasıl önünü keseriz, nasıl yaptığı şeyleri yıkarız bunun? Aynen günümüzdeki bir kısım feraine ahlakıyla hareket edenler gibi Cenab-ı Hak Efendimiz'i tesliyede bulunuyor, teselli ediyor. Ve sonra da surenin şu son ayetiyle اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْ, Allah Celle Celaluhu yine kendi mehafet ve mehabetinden endişe duyarak onun vikayesine sığınan, himayesine girmek suretiyle takva payesiyle serfiraz olanlarla beraberdir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ, bunlar onlardır ki onlar hep ihsan şuuruyla hareket ederler. Bir taraftan lügat manası itibariyle ihsanda bulunan insanlardır. Diğer taraftan da Allah'ı görüyor gibi kulluk yaparlar. Görmeseler bile Allah tarafından görülüyor olma mülahazasıyla iki büklüm olur, el pençe divan durur, yeninde asa gibi eğilir, yerinde yüzlerini yere sürer, Allah'ı görüyor gibi Allah'a kulluk yapmaya çalışırlar diyor. Efendim, görüldüğü gibi yani buradaki bu paye, bu mansıp Miraç'ta da aynı zamanda örtüşüyor. Ama o Efendimiz'e mahsus hususi bir şey. Ehlullah belki rüya şeklinde o türlü şeylere mazhar olabilirler. Sahabe-i kiramdan o türlü şeylere mazhar olan olabilir. Fakat ehli sünnet vel cemaatin ittifaklı ifade ettiği Efendimiz hem ruhuyla hem de mübarek cesediyle ama üstadın ifadesiyle vücudu necmi nuranisiyle, sofilerin ifade ettiği vücudu hakanisiyle, dolayısıyla bir bastı zaman meselesi oluyor. Bir anı seyyaleye seneler sığıştırılabilecek şekilde bütün kevni mekanları dolaşıyor, Enbiya-i İzam'la görüşüyor. Bir yani ikincisi, hocamız belki der orada dediğini hatırlıyorum.
Miracı Nebevi'nin Mekke-i Mükerreme'den, Hatim'den miydi başladı Efendimiz, yoksa Ümmühani validemizin evinden mi? Hazreti Ali'nin ablası sayılır. Bugün onun evinde mübarek Hatice validemiz de vefat ettiği, Ebu Talip de vefat ettiği için herhalde o gece orada geceliyordu. Fakat orada iki rivayet var. Bir Hatim'den esas yolculuğun başlaması, bir de Ümmühani validemizin evinden başlaması. Mescid-i Aksa'ya kadar olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'la ifade edildiği için böyle bir yolculuğu inkar etme küfre yakın bir dalalettir, sapıklıktır. Ama ötesi meşhur haberle, Efendimiz'den mervi haberli olduğundan dolayı küfür isnat edilmez yani. Ama onu kabul etmek de o şekliyle kabul etmek de esasen mahzı hidayettir.
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhandır o. Bir gece kendisine bazı delillerimizi, mucizelerimizi gösterelim diye kulu Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem
Özel değil yani, özel bir kulu. Çünkü özel bir muamele ile serfiraz kılıyor. Özel bir gecede özel bazı şeyler gösteriyor. Özel, özel, özel bir sürü özelliği var. Özel bir kul o. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüyor.
Hocam burada Esra bi abdihi dediği gibi özel. Necm suresinde fe evha ila abdihi yine izafe.
Evet. Onun özel kulu demektir yani. فَاَوْهَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَآ diyor. Ondan bunu müşterek müteala edince gördüğü, ettiği, duyduğu, hissettiği, ihsaslarına mal olan, ihtisaslarına mal olan ne varsa bunların hiçbirinde kezip söz konusu değildir. Neyi gördüyse doğru gördü. Sadece bakmakla kalmadı, gördü, değerlendirdi ve sonra geldi, ümmetine ifade buyurdu. Ümmetine ifade buyurduğu aynı şeyleri tıpkı Femi Güheri Nebevisinden duyuyor gibi biz de inanıyoruz.
Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren o zatın şanı ne yücedir.
Evet, malum Subhan kelimesi aynı zamanda sıfatı selbiyeyi nefyeden esasen bir şeydir. Allah Kuddüs ismi gibi Subhan kelimesi de münezzehtir. Yani yemez, içmez, zaman geçmez, beridir cümleden Allah. Tebeddülden, tagayyürden, elvan-ı eşkaldan muhakkakul müberradır. Budur selbi sıfatullah. Subhan derken bütün beşeri arızalar böyle, mahlukata ait hususiyetler. Bunların hepsinden farklı o münezzeh, mukaddes, mübeccel bir varlıktır. Biz de öyle tesbih ediyoruz. Ama bu Subhan kelimesi burada mutlak bir mef'ul gibi oluyor yani. Usebbihu subhanellezi esra bi abdihi gibi bir şey. Veya Subhan diyorsunuz, subhanellezi esra. O Subhan ki sevdiği kulunu öyle yaptı.
O gerçekten her şeyi işiten, her şeyi gören O'dur.
Oradaki innehu zamiri zat-ı üluhiyete irca olduğu gibi Efendimiz'e tefsirlerde irca edenler de olmuş. Zat-ı üluhiyete o türlü zamirlerin irca hep bilinen bir şey. O Allah her şeyi duyan, bütün mesmuatı duyan, da duyulmayacakları bile duyan bir Hazreti Semi'dir. Basir, görülmeyecek şeyleri mübserat diyoruz. Görülmeyecek şeyleri bile gören öyle bir basirdir dendiği gibi, fakat o gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iltifatı ifade etme adına Allah Celle Celaluhu onun sem'ini ve basarını öyle açtı ki, işte o hiç görülmeyecekleri gördü, aynı zamanda duyulmayacakları da duydu demek suretiyle zamiri Efendimiz'e irca etme imkanı da var. Evet.
Hocam Zümrüt Tepe'lerde zaman zaman birkaç yerde göz ve kulak erbabına neler görülür, neler müşahede ederler derken buraya mı gönderme acaba?
Biraz öyle, evet. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada esasen atıf yapılıyor. Onun üzerine atıf yapılıyor. Sübhanellezi esra bi abdi leylen minel mescidil haram. Efendimiz öyle zaman üstü, mekan üstü bir kısım payelerle serfiraz kılınıyor. Zirve yapıyor orada. Ama orada bir zümre var yani. Onlar da rahatsızlık hasıl etmemesi için. Hemen arkasından geliyor ikinci ayet. Ve ateyna Musa'l kitabe. Nasıl o Allah, Subhan olan Allah, sevdiği Habibi edibini zaman üstü, mekan üstü mekanlarda, yerlerde dolaştırdı. Görülmeyecekleri gördürdü, duyulmayacaklarını duydurdu. Unutmayın, biz azimüşşan, kemal-i azametle Hazreti Musa'ya da hakkı, hakikati beyan eden bir kitap vermiştik. Ve onu aynı zamanda Ben İsrail içinde bir hidayet kaynağı yapmıştık.
Ve demiştik ki elâ tettehidu min duni vekile. Benden başkasını, benim gayrimi katiyen vekil ittihaz etmeyiniz İsrailoğullarına. Bu münasebeti de görmek lazım orada. İki ayet arasındaki münasebeti.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا. وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا. مَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. وَإِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا.
Bunlar da
وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا. Sadakallahul azim.
İnsan bazen şerri tıpkı hayrı istercesine ister. Pek acelecidir bu insan.
bekledikleri vardır.
Şöyle olsun falan der. La tecri süfun elâ mâ teştehin nüfus. Sefineler nefislerin heva ve hevesine göre yüzmezler. İlle de şu olsun der, acele davranır burada. Sonra da işte birinin dediği gibi, keşke ölsem, keşke bu mesaviyi, keşke eşrarın şerrini, füccarın mekrini, keydini görmesem, keşke milletimi ve ülkemi böylesine yıkılışın, çözülüşün setü mailinde müşahede etmesem, kurban olsam da ben, ülkem o türlü şeylere maruz kalmasa. İşte bunlar insanın aculiyetinden kaynaklanan şeylerdir. Ve biri bunları mırıldanır durur, milleti adına, ülkesi adına.
Hocam ayet-i kerimenin sonundaki ve kânel insânu acûle, insanın aceleci olduğuyla ve yedul insânedeki o yedudeki vav'un düşme, düşmesi arasında bir münasebet var mıdır?
Ve yed'ul insanu bişşerri dua bil hayr. Bazen insan demek hayır adına dua ettiği gibi şer adına da dua eder. Esasen orada insan her zaman hayır için dua etmeli, mükellef olduğu şey. Şer istememeli. Ama o acelecilik var ya, orada dengeyi bozuyor. Bazen arzu ettiği, istediği şeyler olmayınca şer içinde dua ediyor. Allah canımı alsın, Allah beni yerin dibine batırsın falan diyor.
Yed'udaki vav'ın düşmesini veriyor hocam. Ayetteki.
Evet.
O da o acele.
O da bir, ha, onu diyordu, evet.
İç musiki açısından.
Kur'an ilk musikisi açısından öyle. Kur'an'da bu türlü şeyler çoktur yani. Bazen belki onları hatırlatıyordum da. Yani ifadenin böyle aceleden geçtiği yerlerde bir mütekellim yesi düşebilir. Burada vav ve yed'u ve yed'ul insanu okurken kendini hissettirmez ama fakat burada kendi de yok esasen. Ve yed'ul insanu bişşerri dua bil hayr. O aceleciliği ifade eden bir şey esasen.
Biz gece ve gündüzü kudretimizi gösteren iki delil kıldık. Gece delili ayı sildik, gündüz delili güneşi aydınlatıcı yaptık ki hem Rabbinizin lütfedeceği nimetlerin peşine düşesiniz, hem de yılların sayısını ve hesabı bilesiniz. Biz her şeyi açık açık bildirdik.
Burada modern yorum açısından ayın da bir dönemde böyle güneş gibi parlak bir şey oldu. فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ diyor. O gecenin ayeti, alameti, nişanı olduğundan dolayı o da öyle parlakmış. Güneşten kopmuş gelmiş bir parça.
Küre-i arzın güdümüne girmiş. Onun etrafında belli bir yörüngede ilel merkez bir cazibeyle etrafında dönüyor. Fakat o sönmüş yani sadece ona ait ışığı aksettiriyor. Artık ışığı kendisine ait değil diyor. Modern yorum açısından onun üzerinde durulabilir. Ama gündüzün alametine, nişanına gelince o mubsiredir diyor. Aslında yani o gördüren, her şeyi gördüren demektir. Ta litebtegu fadlen min rabbikum, Cenab-ı Hakk'ın fazlı kereminden talep edebileceğiniz şeyleri talep edesiniz. Bir de senelerin adedini bilesiniz, hesabı bilesiniz. İşte şemsi sene şudur diyesiniz. Aynı zamanda kameri sene filan onu da nefyetmiyor yani. Bütün bunları böyle yaptık. Şemsi seneyi ve kameri seneyi bilesiniz. Ve biz her şeyi biz azimüşşan böyle tafsil ederek, herkesin anlayabileceği şekilde tafsil etmekle tafsil ettik. Fassalna kelimesi fiil mazi, nefsi mütekellim, maal gayr, hu zamir, tafsilen kelimesi de mef'ul mutlak.
Her insanın vebalini kendi nefsine bağladık. Yaftasını boynuna astık.
Öyle demek yafta dahi, yafta demek, taire demek. Yani işlediğim, işlediğim mesavi. Eskiden idamlık varken ben iki idamda ruhani reis olarak bulunmuştum. Boyunlarına yaptığı mesaviyi asarlar böyle. Kendi de görür onu. O kendi gördüğü zaman biri aklını kaçırmıştı, ona da şahit olmuştum. Diğeri de muvazenesi bozulmuştu. Fakat amentü'yü yarısına kadar okumuştu. İşte böyle bir yaftadır insanın dünyadaki mesavisi, maasisi. Bunlar bir yafta halinde hazırlanır, sonra onun boynuna asılır ve kıyamet gününde de biz onu ortaya çıkarırız buyuruyor. Kitaben yelkahu, karşılaşır onunla, menşuren neşredilmiş olarak karşılaşır. Kül insan elzemnahu tayra fi unuki. Orada neşredilince ikra kitabek. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe buyurun.
Bugün muhasebeci olarak kendi işini görmeye kendin yetersin.
Evet, kendi hesabını şimdi gör ama fakat hesap görmenin fayda vermediği bir yer. İflas ettikten sonra hesap etme gibi bir şey. Hadis-i şerifte iflas da anlatılıyor ya. Onun için Hazreti Ömer Efendimizin o nuru efşan beyanı burada ayet hatırlatıyor. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu.
Evet, yafta boynunuza asılıp orada sizi mahcup edecek şekilde neşredilmeden evvel hesabınızı sağlam tutun. Müflis olarak oraya gitmeyin.
Kim doğru yolu seçerse kendisi için seçmiş olur. Kim de doğru yoldan saparsa kendi aleyhinde sapmış olur. Hiçbir kimse başkasının günah yükünü taşımaz.
Şöyle demek daha iyi olur. Ve kimse kimsenin günahını, vizrini taşımaz.
Biz de peygamber göndermediğimiz hiçbir halkı cezalandırmayız.
Fetret dönemi. Ve in min ümmetin illa hala fiha nezir buyuruluyor. Hiçbir ümmet yoktur ki onların aralarında eğri yolun encamından onu sakındıran bir nebi olmasın buyuruluyor. Bu da onu yani ifade ediyor. Ve mâ kunnâ muazzibîn hattâ neb'ase rasûlâ. Onun için Hazreti Pir Kastamonu layıkalarında o ikinci Cihan Harbi'nde doğrudan doğruya o temerrüdata giren, açıktan zulüm yapan, zulmün takipçisi olan onu, yakın takibi alan, açık haksızlık yapan insanlar onları istisna ediyor da masum kimseler orada, o türlü şeylere karışmayanlar, çoluk çocuk, kadın erkek, birileri buna itiraz etmişlerdi. Fetret dönemi insanı sayılabilirler onlar. Müslümanlık çok güzel bir temsille, halle ortaya konmadığından dolayı bence insanlar Müslümanlıktan ürküyorlarsa, IŞİD'e bakarak ürküyorlarsa, En Nusra'ya bakarak ürküyorlarsa, bir de bunları besleyenlere bakıp bunların neye hizmet ettiklerini görüyor, İslamiyet'ten ürküyorlarsa şayet, bu insanlara bir manada fetret insanı nazarıyla bakmak lazım. Günümüzün İslam dünyası, İslam'dan, KUR'AN'dan, imandan hem de Müslümanlık adına insanları soğutmuş, ürkütmüş, kaçırmış. Celb-ü cezbine gelince onu tam temsil eden insanlar iki nesil uğraştıktan sonra ancak zannediyorum o kırılmayı tamir edebilir, o yırtığı yamayabilirler. Ama bugünkü vandallarla değil.
Herhangi bir beldeyi imha etmek istediğimizde oranın lüks içinde yaşayan şımarıklarına iyilikleri emrederiz.
Yani saraylarda, villalarda, yalılarda, yatlarda yaşayanlar demek. Mütrefin o zevk-ü sefasını yaşayan. Cahil yüzüyor zevrek-i sevk-ü sefada, arif sürüm sürüm mihneti kahrı belada. Son mısrada bir kelimeyi ben değiştiriyorum. Ziya Paşa'ya ait. Zannediyorum o Şinasi Hisar'ın işte şey Boğaziçi yalıları, villaları, davulları, dömbelekleri filan devlet düyunu umumiye altında, ekonomik krizler altında kıvrandığı bir dönemde hiçbir şey yokmuş gibi günümüzde de olduğu mahiyette edepsizce gülen insanlar gibi, eğlenen insanlar gibi onları görünce cahil yüzüyor zevrek zevk sefada, arif sürüm sürüm mihneti kahrı belada, zindanda, takipte, sürgünde, mallarını el konmada, gasp edilmede, eşkıyalık yapılmada.
Buna rağmen onlar dinlemez, fıskı fücura devam ederler. Bu sebeple orası hakkında cezalandırma hükmü kesinleşir. Biz de orayı yerle bir ederiz. Hem Hazreti Nuh'tan sonra öyle nesiller helak ettik ki saymaya gelmez. Kullarının günahlarını senin Rabbinin görüp bilmesi yeter.
O günlerin, kullarının günahlarına habirdir, basirdir. Her şeyden haberdar ve her şeyi görendir. Böyle olarak onların günahlarına senin Rabbin kafidir, vafidir. Başka birinin takibine gerek yok.